Sevgili seyircilerimiz, tarihi Sille'deyiz. Siz de Sille'yi mutlaka gezin diyoruz. Bu güzellikler sizleri cezbediyor. Hemen şimdi gezelim. Peki ne yapıyoruz? Sevgili seyircilerimiz, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Konya İl Müdürlüğü'nün bir programı şu anda söz konusu. Aile Eğitim Programı eğitimci arkadaşlarımız kendini bir alkışlayabilir mi eğitimci arkadaşlarımız? Arkada görüyorsunuz Selçuklu Belediyesi Şehrimi Tanıyorum projesi kapsamında biz de aile eğitimcileri olarak ne yapalım dedik? Bir gezelim dedik ve Polat Bey ile birazdan görüşeceğim. Burada güzel, hoş bir hava. Bu mevsimde bu hava çok güzel. Çaylar içiliyor, geleceğim. Şimdi bu tarafa doğru gidelim. Sevgili seyircilerimiz, önce hukuk dalına gidelim. Hukuk dalında sürprizi veriyorum. Sen şöyle geçebilirsin Seyhan. Evet, birincimize bir alkış verebilir miyiz birincimize? Hukuk dalında birincimize. Aile eğitim programında efendim 4 günlük yoğun bir eğitim aldık ve eğitimci statüsü kazandık. İnşallah halkımıza da faydalı oluruz. Tabii sonuç olarak sertifika aldığımız için sınava girdik. Süheyla Hanım avukatlar dalında da birinci olduğunu söyleyelim. Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel hizmetlerde kullanacağız bu eğitimi.
İnşallah, sağ olun.
Şimdi de Sille'yi geziyoruz. Neler demek istersin Süheyla Hanım?
Çok güzel, bir kere böyle bir grupla tanışmış olmak benim için muhteşem. Buna vesile olan başta Polat Bey, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten eğitimin amacı da yerine ulaşacak diye düşünüyorum. Her şey güzel. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, hukuk dalında 5 arkadaşımız vardı. Efendim aile eğitimi noktasında sağlık, iktisat, hukuk değil mi hocam? Bu branşlarda 5 arkadaşımız seçildi ve burada da devam edelim. Efendim sizi de tanıtalım. Sizin bölüm neydi?
Rehber öğretmenim.
Rehber öğretmenisiniz. Fen Lisesi'nde, Konya Fen Lisesi.
Fen Lisesi'nde rehber öğretmenim. Çok doyurucu, çok güzel, keyifli bir programdı. Bugün de birbirimizi çok sevdik. O yüzden bir araya gelelim, tekrar kahvaltı ettik. Çok güzel bir organizasyon. Eğitim olarak içerik çok dolu dolu bir eğitim. Katılımcı her arkadaşa ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel. Umarım halkımıza çok verimli olacağız. Çok güzel bir eğitim sürecinden geçtik. İnşallah onlara katkılar sağlayacağız. Teşekkür ediyorum.
Ya hakikaten o 4 gün inanılmaz bir şey oldu ya. Yani böyle o kadar kaynaşma mı olur, o kadar arkadaşlıklar mı kurulur? Çok değerli hocamlar var. Şimdi ilerleyen dakikalarda Sille'mizi gezeceğiz. Buradaki tarihi güzellikleri. Bölüm bölüm röportajlarımız devam edecek. Hemen size tanıtalım. Sonra bir ara verelim. Çaylar soğuyor.
Evet. Ben Ali Şeker, Meram Belediyesi'nde psikolojik danışmanım. Psikolojik Destek ve Aile Danışma Merkezi'nin de sorumluluğunu yapıyorum. Böyle bir grupla tanışmaktan son derece mutluyum. Güzel bir ortam, güzel bir hava. Böyle.
Evet. Sevgili seyircilerimiz, hani bizim puanı merak edecek olursanız biz medya dalında eşim ben, Yaşar Bey nerede? Yaşar Bey de orada oturuyor. Yine Selçuklu Belediyesi'nden bir arkadaşımızla birlikte medya alanında bu programa katıldık. Allah'a şükür sertifikaları aldık. İnşallah güzel hizmetler olacak. Eşimle aynı puanı almışız. Nasıl olduğunu şaşırdım. Yani ben daha iyi yapmıştım. Siz ben ne yaptın? Hayırdır ya?
Aslında işin garibi biz arkalarına oturduğumuz arkadaşlarla aramızda puan farkımız var. Biz kaydırdık bence.
Evet, bence öyle bir şey oldu yani.
Bence kaydırdık.
Birinci olmamız bizdik. Son derece güzel programdı. Çay gelmedi mi benim çayım?
Ama önemli olan amaç çok güzel bir şeye hizmet edeceğiz. Yani puanlar tabii ki önemli değil.
İnşallah.
Önemli olan güzel güzel hizmetlerde bulunacağımız olmamız. Bu arada ekip süper. Sille bambaşka zaten.
Evet, her zaman geliyoruz zaten.
Güzel bir program.
Evet. Efendim devam edeceğiz. Sevgili seyircilerimiz, Aile Eğitim Programları eğitimciler olarak Sille gezimiz devam edecek. Şimdi ikinci bir tura başlayacağız. Hafif hafif yağmur başladı, onu söyleyelim. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, çok yoğun çaba sarf eden bir araya gelmemizde Polat Deveci Bey'e güçlü bir alkış rica ediyorum. Alkışı her zaman severim ben. Formatör şimdi Polat Bey'le. Polat Bey, nedir bu program? Şimdi halkımıza ne gibi hizmetler olacak? Kısaca bir toparlayabilir miyiz?
Bu program bizim Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın geliştirmiş olduğu bir program.
Evet.
5 alandan oluşmakta. Aile eğitimi ve iletişimi, sağlık, hukuk, medya, iktisat alanlarında oluşmakta.
Evet.
Bu alanlardan biz Konya'da pilot bölge seçildik bakanlık tarafından. Bu alanda biz toplam 39 tane eğiticilerimizi eğittik. Bu eğiticilerimiz halka yönelik olarak kendi alanlarında eğitimler verecekler.
Evet. Evet. Bu özet bu.
Özet bu.
Yani bunu isteyen kurumlar olabilir, özel işletmeler olabilir, kişisel olabilir.
Evet.
Biz açabiliriz. Gök gürüldedi. Bayağı da iyi gürüldedi.
Evet.
Evet, dolayısıyla efendim inşallah bu konuda ihtiyacı olanlar da bizimle bağlantıya geçebilir. Polat Bey'le bağlantıya geçebilir. İl müdürlüğümüzde kendisi. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi de bir araya getirdiniz yine.
Bu da bizim burada eğitim almış arkadaşlarımıza bir sosyal birlikteliği sağlamak, kaynaşmak amacıyla yapmış olduğumuz program. Katılan arkadaşlarımıza ben burada huzurunuza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Konya aileleri sizlere muhtaç diyorum. Bu eğitimlere aç diyorum. Hepsi sizi bekliyor. Huzurunuza ben sizi alkışlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim devam ediyoruz yağmur altında Sille gezimize. Sevgili seyircilerimiz, son derece medyatik bir kedi. İnanılmaz. Burada bütün flaşlar patlıyor. Hiç umurunda değil. Hatta poz bile veriyor bu kedi. İran kedisi bu. Tabii hafif böyle bir kırkılmış falan böyle. Kafası doğru. Doğru gitme canım. Çok narin. Ben başta oyuncak zannettim bunu Seyhan. Vallahi oyuncak falan zannettim. Şunu görür müsünüz? Evet. Reha Bilir Sanat Galerisi'nde Sille'de siz de hem galeriyi gezip görebilirsiniz yani, değil mi Yaşar Bey?
İran devriminden sonra bu hale gelmiş.